Esselamu Aleyküm sevgili izleyenler. Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan'da yaşanan gelişmeler ve önemli başlıklarla karşınızda olacağız. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Çin şehirdeki Uygur mezarlığı başka yerlere taşımaya başladı. Çin rejimi üç yıl önce Doğu Türkistan'daki Uygur Türklerinin defin işlemlerinde bazı değişiklikler ve kısıtlamalar getirerek Uygur Türk İslam medeniyetini yansıtan mezarlıkların üzerindeki hilal ve yıldız simgesinin bulunmasını yasaklamıştı. Bununla da yetinmeyip şehir içinde bulunan bir kısım mezarlıkları parka dönüştürerek cesetleri başka bölgede inşa edilen dört katlı mezarlıklara taşımıştı. yirmi iki Mayıs'ta merkeze bağlı Ürümçi'deki Spring Valley Halk İşleri İdaresi, Konut İnşaat Bürosu ve Arazi Yönetim Ofisi'nin de dahil olduğu üç kurumun imzasıyla Ürümçi Bahar Vadisi'ndeki mezarlıkların taşınmasına ilişkin acil durum bildirisi yayımlandığı ortaya çıktı. Bildiride Ürümçi şehir Bulakdağ rayonu yedinci Sanayi bölgesindeki Uygur mezarlığın taşınması nedeniyle mezarlık sahiplerinin bugünden itibaren on Haziran'a kadar kayıt yaptırmalarının talep edildiği duyuruluyor. Ayrıca kayıt dışı mezarlıkların öngörülen zaman dilimi geldiğinde boş mezarlık olarak kabul edileceği belirtiliyor. Konu üzerinde Özgür Asya Radyosu'nun bölgede yürüttüğü araştırmaları sonucu mezarlıkların Bulakdağ'daki bir Uygur mezarlığı olduğu, bildiriden sonra mezar sahiplerinden gömülü olan yakınlarını sisteme kaydetmeye başladığı, taşıma işlemlerinin on Haziran'da başlayacağı öne sürülüyor. Mezarlığın Ürümçi şehri Ayötkel'deki Müslüman mezarlığına taşınacağı aktarılırken eski mezarlık alanına ne yapılacağı hakkında ayrıntılı bilgilerin alınamadığı bildirildi. Türk vatandaşı olan Doğu Türkistanlıya on yıl hapis cezası. Doğu Türkistan asıllı Türk vatandaşı Mevlude Hilal'in, Mevlude Hilal'in Çin'in sistematik baskı altında olduğu ana vatanına ziyarete gitmesi sonucu toplama kamplarına alındığı ve yakın zamanda on yıl hapis cezasına çarptırıldığı bildirildi. Türkiye'deki aktivistler Doğu Türkistan'ın Gulca şehrinde doğan otuz dört yaşındaki Mevlude Hilal'in iki bin on iki yılında İstanbul Üniversitesi Sosyal Bilimler Mesleki Yüksekokulu İşletme Bölümünden mezun olmasıyla birlikte Türk vatandaşlığı kazandığını aktardı. Bilgilere göre Mevlude Hanım memlekette kalan annesinin sağlık problemleri dolayısıyla Doğu Türkistan'a döndüğü iki bin on yedi yılında Çin'in Uygur Türklerine yönelik uyguladığı baskı ve asimilasyon politikası kapsamında pasaportlarına el konulup keyfi tutuklanarak toplama kamplarına alındığı, iki yıl sonra Mayıs iki bin on dokuzda serbest bırakıldığı fakat çok geçmeden on iki Haziran iki bin on dokuz tarihinde Çin yönetimi tarafından devleti bölmeye teşebbüs suçlamasıyla on yıl hapse mahkum edildiği, eşinden de boşanmak zorunda kalınca Ayşe isimli küçük kız çocuğuna şu an için anneannesinin bakmakta olduğu öğrenildi.
Türk vatandaşı Mevlude Hilal'e Çin yönetimi tarafından verilen ceza ile ilgili Türkiye'deki insan hakları savunucuları tarafından Türkiye Cumhuriyeti makamlarına serbest bırakılması için çağrıda bulunduğu biliniyor. Ayrıca Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor İlyas Doğan konuyla ilişkin yaptığı açıklamada avukatlığını üstlendiği Türk vatandaşı Mevlude Hilal'e verilen cezanın kaldırılması için gereken tüm yollara başvurulacağını kaydederek Mevlude Hilal'in vekilliğini henüz üstlendim ve gerekli bütün girişimleri bu hafta başlatacağım değerlendirmesinde bulundu. Doğu Türkistanlı teşkilatlardan birlik mesajı.
Uygur diasporası çeşitli ülkelerde bulunan çok sayıda kuruluşunu ortak bir istişare birlikteliğinde toplama kararı aldı.
Kararla ilişkin memnuniyet mesajları paylaşan Dünya Uygur Kurultayı Başkanı Dolkun İsa, Kırım Tatar halkının büyük fikir adamı İsmail Gasparalı'ya atıfta bulunarak Allah birliğimizi daima eylesin. Sadece lafta değil dilde, fikirde ve işte birlik olmalıyız açıklamasını yaptı. Türkiye merkezli Uluslararası Doğu Türkistan Teşkilatlar Birliği Başkanı Hidayet Oğuzhan,
Bütün dünyadaki Doğu Türkistanlı teşkilatlar Doğu Türkistan'ın hürriyeti ve istiklali için tek yürek, tek vücut olduğu ifadelerine yer verirken,
Doğu Türkistan Vakfı, İsa Yusuf Alptekin Vakfı ve Doğu Türkistan Gençlik Derneği ortak açıklamasında hayırlı temennilerini paylaştı. A B D Çin'e karşı Uygur meselesini gündemde tutmaya çalışıyor. A B D'de protestoların başını alıp gittiği bir zamanda A B D hükümeti Çin'e karşı Uygur politikasını gündemde tutmaya çalışıyor. Cuma günü A B D Dışişleri Bakanlığı'na bağlı alt kuruluş olan Amerika'yı Paylaş Network'u Uygurları tanıtan ve Çin Komünist Partisi'nin Uygurlar üzerindeki sistematik baskılarını anlatan bir makale yayımladı. Makalede Uygurların yakın tarihi anlatılırken yirminci yüzyılda ilk kez bağımsız bir cumhuriyet kurdukları dile getiriliyor. Ayrıca Çince Xinjiang kelimesinin bugünkü Doğu Türkistan topraklarına verilen yeni sınır anlamındaki isim olduğu vurgulanarak Çin Hanedanı tarafından on sekizinci yüzyılda işgal edilmesiyle Çin kontrolüne girdiğine, bölgenin bin dokuz yüz otuz ve bin dokuz yüz kırklarda iki kısa ömürlü bağımsız cumhuriyet ilan ettiği, Komünist Partisi'nin bin dokuz yüz kırk dokuzda iktidara gelmesiyle tekrar işgal edildiği ifade ediliyor. Son yıllarda Çin hükümetinin Uygurların etnik yapısı ve coğrafi konumunu ciddi şekilde tahribata uğratmakta olduğu, Uygurların kültürü ve dini özgürlüklerinin kısıtlandığı, dini vecibelerini yerine getirmek isteyenlerin iki bin on yedide Çin Halk Kongresi'nde çıkarılan dini aşırılık ve bölücülükle mücadele yasasıyla en az iki milyondan fazla Uygur ve diğer Müslüman azınlığı tutuklayıp toplama kamplarına attığı belirtilen makalede, Çinli yetkililerin kampları eğitim merkezi olarak lanse ettiği, oysa kamplarda ağır işkence dışında Çin Komünist Partisi'ne bağlılık ve beyin yıkama eğitimlerine tabi tutulduğu anlatılıyor.
Efendim bültenimizi burada noktalıyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ayrıca kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.